Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Nova 3 Freedom Edition adlı oyunu oynayacağız. Konuşayım şimdi. İşte böyle bir oyun, işte böyle başlıyor. Size iyi seyirler. Şarkısı da çok güzel. İşte böyle. Siz dinleyin. Kulaklarım. Oyunun kalitesi acayip güzel. Grafik kalitesi oyunun, arkadaşlar oyunun grafik kalitesi acayip süper. Burada size söyleyeyim. Baksanıza yani çok süper yapmışlar. Tabii şimdi izlemenize bakabilirsiniz. Ah. Of. Hah, girdi.
Yes. Ben Free for All'de çok kötüyüm. Badlands'ın Free for All'inde çok güçlüyüm ama Last Stand midir işte, bununkinde çok kötüyüm. Bir türlü söyleyemedim ya. Hadi. Kaç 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 kaç. Şurada. Oha, korkuttun. Şuralarda adamlardan biri alta iniyor. İşte şu. Ne? Ha, sniper. Oo, orada. Oradaysa tamam. I'm not sure. Öldürdüm. Aslında beni... Hayır. Öleceğim la. Aa, konuşabiliyorum. Oh. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Bu adam beni görürse var ya. Allah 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 Allah. Allah'ım ya Rabbim. Ne? Tamam. Oyun bitti galiba. Anlamadım. Hemen 3 dakika sürdü ya. Öf, sinir oldum şimdi.
Hah tamam, devam ediyorum. Ama bunda hepsi çıkıyor ya, sinir bozuyorlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak ben dedim. Hemen gidiyorlar. 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 3. Aa, durduruldu. Abim ama bak. Nova 3. Ben burada izleyicilere video yapıyorum. Sen böyle çıkıyorsun. Ne kadar kötü şeyler yapıyorsun Nova 3. Tam Champion oynayalım hadi. Prayers of... Tam bunu oynayacağım. Köprü. Köprü bölümü. Tamam. Ben bunu zaten birazını oynadım. Çok azını. Bir tek buna binmeyi yapmanın. Evet de ben bunda bakamıyorum. Ha işte buradan çıkacak. Şimdi başlayacak oyun. Zaten benim hiçbir şey hareket etmem gerek yok. Benim bir tek taramam gerekiyor. Tek yapacağım şey. Aa o şeydi. Dur, sonsuz yapacağım. Sonsuz. Sonsuz ateş edebiliyorum sonuçta. Sonsuz ateş edeceğim. Tamam, sonsuz ateş etmeyeceğim.
Araba yanıyor. Ha tam arkasındaki şeymiş. Aa, canı varmış. O arabanın canıymış. Ben bilmiyordum. Bak arabanın canı varmış. İki tanesi gitti. Çok az şeyim kaldı. Hayır, patlayacak. Evet de nasıl patlıyor bu? Ha galiba çok taradığımdan dolayı. Yo. Bu çok kolay yok oluyor. Hadi. Oo, canımız doldu. Ha ha ha, ben böyle patlatırmıştım meçleri. Kaan meç yok edicisi. 11. dakikaya geldik. Ben bunu bir 30 dakika falan yapacağım. Zaten buna hiçbir şey olmuyor ki. RPG. RPG. MLC.
Ben matchleri böyle yok ederim. Kaan vs Match. Kaan win. Oo. Bunu oynayan birisi varsa kazanır. Çünkü bir sürü progress saved oldu. Projeler kurtarılıyor mu? Projeler save kurtarma demek kurtarılıyor. Projeler kurtarılıyor demek galiba. Bomba! Ben görebiliyorum o küçükleri şu an. Onların adı Stingers miymiş? Ne zoru ya, çok kolay. O kadar vuruyorlar, bir tanecik canımız gitmiyor. Aa, gidiyor gidiyor gidiyor, can gidiyor. Öleceğiz. Öleceğiz. Dead olacağız. Dead olacağız. Yo, dead olacağız. Ölmeyelim. Kazanalım. Kazandık. Evet, kazandık. Baksanıza, acayip güzel silahlarım var.
Bir dakika, sesini kısacağım. Sesi bana biraz fazla geldi. Hiçbir şey yapmıyor salak. Ya, tamam. RPG. Six shooter mı dedi az önce? Six shooter. Aa, ben bunu unutmuşum.
Ah. Burada bu da buna mı bakılır? Hani kafayı yemişim. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum. Dur bir dakika, şunu koyuyorduk. O adam var ya, gelse gelmiyor işte. Korkuyor. Bunların daha sniper'ı var bir sürü. Ben nasıl yeneyim? Yenmiştim de. Zor yenerim yani. Ay yanlış şey attım.
Arkadaşlar ben bunu burada şey yapıyorum, keseceğim bunu ama bunu sadece. Devam edeceğim şimdi. Ama korktum da onun için yani ama kendimi toplayayım, ondan sonra olur. Online. Arkadaşlar ya da ben videoyu burada bitireyim. Bitirmeyeyim yoksa? Bitireyim galiba. Bitireyim mi? Bitirmeyeyim mi? Bitireyim mi? Bitirmeyeyim mi? Bitirmeyeceğim. Video burada bitmeyecek arkadaşlar. Video burada bitmiyor. Bir de burada düzgünce bir savaş yapacağız. Öyle bitecek video. Yani bu 30 dakikayı bulur. Ben sadece bunu Nova 3'ü tanıtmak için yapıyorum. Sonra şey yapacağım. Bölümlerini çekeceğim. Bölüm bölüm yapacağım yani. Köprüyü falan. Bu sadece tanıtımı. Sizin için. Bilmeyenler için tanıtım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.